Herkese merhaba. Ben Beyefendi grubundan Ozan Doğanay. Bugün İzmir Zuhal Müzik Mağazası'nın sahnesindeyiz. Yeni yeni yaptıkları mağaza içerisindeki sahnedeyiz. Çok güzel bir yer yapmışlar. Zuhal Müzik ailesine ve Zuhal Müzik çalışanlarına teşekkür ederiz. Bugün size sahnede kullandığım bir amfi olan Taurus Stomphead 4 High Gain'i tanıtacağım. Vakit kaybetmeden hemen yakından inceleyelim. En başta input girişimiz var. Altında küçük bir switch var. Bu switch Studio ve Stage'de iki tane seçenek sunuyor bize. Stüdyo seçeneğinde biraz daha hacmi ve volümü düşük bir ton geliyor. Stage modunda daha kuvvetli oluyor sound. Hemen yanında FX Loop var. Send Return, zaten bunları efektlere bağlamak için kullanıyoruz. Line out çıkışı var hemen onun yanında. Kitapçığında yazdığına göre line out çıkışında Celestion Vintage 30 kabin simülatörü varmış. Ben denedim sahnede, gerçekten güzel. <clears throat> Biraz daha ilerlediğimizde 40 watt ve 50, 70 watt güç seçenekleri mevcut iki tane. Ortada bir tane fan var. Amfinin fazla ısınmasını engelliyor. Hemen yanında empedans seçeneği var. 4 ohm, 8 ohm. 8 ohm ve 40 ohm'da kullandığımızda 16 ohm seçeneğini de kullanabiliyoruz. Hemen yanında speaker çıkışı var. Burada main girişinde 110 volt ve 220 volt seçeneği de sunmuş bize. Gayet güzel. Yanında da on off açma kapama düğmesi var. Amfinin sol tarafında external controller'la bunu kontrol etmek istediğimizde burada buraya bağlayıp amfi klasik bir kafa amfi gibi kabinin üstüne koyup da kullanabiliriz. Kullanırken çok fazla karşılaştığım birkaç soru var. Pedal board'u görenler pedal board'unda en başta duran büyük pedal nedir falan gibi. Bir de hangi amfiyi kullanıyorsun gibi sorularda. Bu bir kafa amfi, pedal değil. Sadece pedal board'unuzun içinde taşıyabiliyorsunuz. Foot switch olarak kendisi pedal board'un içinde. Amfinin preamp katı iki tane 12 AX7 lamba barındırıyor. Bu da tabi drive tonlarında çok güzel sıcak bir drive almamızı sağlıyor. Şimdi küçük küçük ses örneklerine geçelim. Amfimiz 4 kanal. Clean, Crunch, Lead yani drive ve boost. Bu en başta Crunch'ın volümünü arttırmak için bir potans var. Clean kanalında 3 tane equalizer ve volume potu var. Bass, mid ve treble. Lead kanalında gain'i ayarlayabildiğimiz bir drive potu var. 3 tane de equalizer var. Yine bass, mid ve treble. Burada kanalın sesini ayarladığımız yine bir volume düğmesi var. Boost'u ise gain boost gibi değil, volume boost düşünmemiz gerekiyor. Onun da ses seviyesini ayarlamak için burada boost'un bir volume potu var. Master volümümüzü de buradan ayarlıyoruz en başta. Amfinin sağında mute seçeneği de var switch'te. Genel sesi kapatıyor. Şimdi hemen sesleri dinleyelim.
Şimdi clean kanalı efektli duyuyoruz. Şimdi crunch kanala geçeceğiz. Ancak şunu hatırlatayım. Arkamda amfi bağlamış olduğum, kendi sahnede kullandığım 1960 Marshall amfi var. İçinde 4 tane Vintage 30 yüklü. SM57 ile sesleri alıyoruz. Şimdi crunch kanalının sesini duyuyoruz. Şimdi crunch kanalı efektli duyuyoruz. Efekte delay, chorus ve reverb kullanıyorum. Evet, şimdi amfinin lead kanalının sesini duyuyoruz.
Şimdi amfinin lead kanalının boostlanmış halini duyacağız. Yani volume boostlu halini. Biraz kısalım önce tabii. Buradan sololarda <clears throat> çıkmak istediğimiz volüm seviyesini buradaki pottan ayarlayabiliyoruz. Amfinin hemen en sağda boost'un yanında mute switch'i var. Tüm sesi kesiyor, genel sesi. Taurus Stomphead 4 High Gain'i kullanmamın sebebi de hepimiz 15-20 kilo lambalı amfilerin tonlarını çok beğeniyoruz gitaristler olarak. Bu pedal board'umuzun içinde bir lambalı amfi taşıma lüksünü veriyor bize. O yüzden kullanıyorum bu amfiyi. Çok beğeniyorum. Çok pratik. Barlarda, küçük sahnelerde veya büyük barlarda, açık havada da kullandım. Gayet başarılı. Ben çok memnunum. Zuhal Müziğe de teşekkür ederiz bu ürünü getirdiği için bize. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.